Herkesi
Yeter artık, yeter artık.
Ulaşım zammına hayır diyoruz. Zamdan etkilenen işçiler, emekçiler, öğrenciler, ulaşım zammına hayır diyenler imza standımıza bekliyoruz. Zamlara hayır diyoruz.
Satılamaz! Ulaşım hakkı satılamaz! Ulaşım hakkı satılamaz!
Merhaba patron, nasılsın?
Kolay gelsin. Evet.
Kameranı mı kapattım, ne ettim?
Geçme, demin de geçtin zaten.
Ha, görmedim onu. Sonradan fark ettim.
Parasız ulaşım, parasız eğitim. Parasız ulaşım, parasız eğitim. Parasız ulaşım, parasız eğitim. Parasız sağlık, parasız ulaşım. Parasız sağlık, parasız ulaşım. Parasız sağlık, parasız ulaşım.
Parasız, parasız nefes bile alamıyoruz.
He, alamıyoruz.
Deneme. Evet. Değerli arkadaşlar, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Üniversiteli genç arkadaşlarımızla birlikte Bandırma Demokrasi Platformu'nun düzenlemiş olduğu basın açıklamasına tekrardan hoş geldiniz diyorum. Halkın cebindeki 3-5 kuruşu değil, iktidarı zorlayın diyoruz ulaşım şirketlerine. Türkiye tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden biri yaşanıyor bugün ülkemizde. Krizi biz yaratmadık, faturasını da biz ödemeyeceğiz. Biz öğrenciyiz, emekçiyiz, biz halkız. Emeğimizi, ekmeğimizi, haklarımızı kimselere teslim etmeyeceğiz. Belediyeler şirket değildir. Yerel yönetimler kâr etmeyi esas alamazlar. Yerel yönetimler kamusal hizmet üretmek, halka hizmet sunmak için vardırlar. Fakat neoliberal anlayışla birlikte yerel yönetim anlayışı da kâr zarar hesabı yapmaya, hizmetleri bir meta gibi yurttaşlara satmaya başlamıştır. Biz buradan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ni uyarıyoruz. Balıkesir ve Bandırma halkına sesleniyoruz. Ulaşım zammı ile yapılan şey sosyal belediyecilik değildir. Bunun adı neoliberal belediyeciliktir. Çarklar halkın zararına dönmemelidir. Kamu yararına hizmet vermek belediye başkanları için birincil esas görev olmalıdır.
Yıllardır yaşadığımız işçi düşmanı politikalarından iyi tanıdığımız düzen temsilcilerinin krizde ve salgında yükü emekçinin sırtına yıkma uygulamasının bir benzerini sözde sosyal belediyecilik iddiası olan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde de görmekteyiz.
Ulaşım haktır, satılamaz.
Ulaşım haktır, satılamaz. Ulaşım haktır, satılamaz. Bandırma'da kimi hatlar yeterli kârı sağlayamadığı için iptal edilmiştir. Bandırma merkezden Livadya'ya, Bandırma merkezden vergi dairesine giden hatlar yeterli ücret tahsil edilmediği için iptal edilmiştir. Büyük haksızlıktır.
Parasız ulaşım, parasız sağlık.
Parasız ulaşım, parasız sağlık. Parasız ulaşım, parasız sağlık. Buradan gerek Balıkesir Büyükşehir Belediyesi yetkililerine, gerekse hükümet yetkililerine sesleniyoruz. Öğrencileri müşteri olarak görmekten vazgeçin. Onlar geleceğimizin güvencesidirler. Onları desteklememiz gerekirken kendi yönetememe krizinin faturasını onlara ödetmeyin.
Parasız ulaşım, parasız eğitim.
Parasız ulaşım, parasız eğitim. Parasız ulaşım, parasız eğitim. Yıllarca prim ve vergi ödedikten sonra emekli olmuş olan yurttaşların bedava ulaşım hakkını kısıtlamak ya da kaldırmayı aklınıza bile getirmeyin. Aksine şehirler arası ulaşımda, hava yolları ve demir yollarında yeni imkanlar yaratmanın yollarını bulun.
Susma, haykır, zamlara hayır.
Susma, haykır, zamlara hayır. Susma, haykır, zamlara hayır. Salgın döneminde büyük bedeller ödeyen sağlık emekçilerine, öğretmenlere ve diğer kamu çalışanlarına indirimli ulaşım imkanını hemen sağlayın. Bu konuda iller arasındaki farklılıkları giderin.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bandırma özelinde liseler, hastaneler, üniversite kampüsü ve yurtları dahil tüm kamusal yatırımlar şehrin dışına taşınmış ve insanlar yüksek ulaşım ücretleriyle, trafik keşmekeşiyle mağdur edilmektedir. Anadolu'nun dört bir yanından gelmiş, çoğunluğu dar gelirli aile çocuğu olan üniversite öğrencileri misafirlerimizdir. İhtiyaçlarını gidermek devletin ve yerel yönetimlerin asli ve insani görevidir. Her konuda yanlarında olduğumuzun bilinmesini istiyoruz. Kamusal ulaşım yurttaşlar için en temel, en temel hak, iktidar ve yerel yönetimler için temel görevidir. En kısa zamanda öğrencilere ücretsiz ulaşım imkanı sağlanmalıdır.
Müşteri değil, öğrenciyiz.
Değerli dostlar, Bandırma Demokrasi Platformu bileşenleri olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi konunun daha detayı, öğrenci arkadaşlarımızın yaşadığı sıkıntıları iletmek üzere Bandırma Öğrenci Dayanışması'ndan öğrenci arkadaşımızı davet ediyorum.
Bandırma 17 Eylül Üniversitesi öğrencileri ve Bandırmalı lise öğrencileri olarak zamlardan önce de eğitimimizi zor devam ettirebildiğimiz bir ekonomiyle baş etmek zorundaydık. Ekonomik krizin derinleşmesiyle yapılan bu insanlık dışı zamlar biz öğrencilerin altından kalkamayacağı bir boyuta çoktan ulaştı. Arkadaşlarımız henüz üniversitenin başında en temel ihtiyaçlardan olan barınmayı karşılayamayıp okullarını ve geleceklerini bırakıp memleketlerine geri döndüler. Bugün liseli, üniversiteli fark etmeksizin neredeyse her öğrenci arkadaşımızın yarı zamanlı işlerde çalışmak zorunda kaldığı bir süreç yaşıyoruz. Ama aynı zamanda krizle birlikte dara düşen büyük şirketlerin milyonlarca liralık borçlarının silindiğine tanık oluyoruz. İşte tam olarak bu koşullarda başlattığımız bu kampanya hem ulaşılabilir ve nitelikli bir eğitim hakkına sahip çıkmanın hem de bu hakkı kullanabilmemiz için temel ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek yaşam standartlarının sağlanmasının talebidir. Aynı zamanda ekonomik krizin faturasının sırtımıza yüklenmesini reddetmek üzere bir mücadeledir. Çünkü bize ait olmayan bir krizin yüklerini reddetmek üzere bir adım atmadığımız sürece eğitim ve yaşam koşullarımızın daha da ağırlaşacağının farkındayız.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Biz Bandırma olarak bölgenin mesafe ücret oranı bakımından en pahalı ulaşımını kullanıyoruz. Yalnızca 4 kilometreye 4 lira ödüyoruz. Bunun yanında pandemi dönemi hiçbir açıklama yapılmadan sistematik bir şekilde ulaşım ücretlerine faiz zamlar yapıldı. 5 lise, bir üniversite, bir hastane ve KYK yurtları aynı otobüsü kullanıyor. Artan vakalar ve kayıplara rağmen sefer sayılarının yetersizliğinden kaynaklı ayakta bile yer kalmayacak şekilde hasta ve hastaneye test vermeye gelenlerle beraber yolculuk yapıyoruz. Öğrenim gördüğümüz kurumlara ulaşım planlanmasının yetersizliğinden ve mevcut ücret zamlarının öğrencilerin ve yerel halkın bütçesinin çok üstünde olduğundan dolayı ulaşım sisteminin insanca yaşama uygun hale getirilmesini istiyoruz. Taleplerimiz net. Bu çerçevede zamların geri çekilmesi, öğrencilere ring sisteminin getirilmesi, aktarma süresinin uzatılması ve ek ücretin kaldırılması, nitelikli ulaşım planlamasının yapılmasını talep ediyoruz. Bu zamana kadar herhangi bir talep için ufak bile olsa bir çaba göstermediğimiz sürece kimsenin isteklerimizi ve ihtiyaçlarımızı kendiliğinden yerine getirmediğini biliyoruz. Öğrenciler birlikte güçlü. Ucuz ve nitelikli ulaşım istiyoruz. Alacağız.
Yaşasın öğrenci dayanışması!
Yaşasın öğrenci dayanışması! Yaşasın öğrenci dayanışması! Evet, tekrardan üniversiteli arkadaşlarımıza yaşadıkları sorunlar konusunda göstermiş oldukları duyarlılıktan dolayı ve siz Bandırma halkına teşekkür ediyoruz. Öğrenciler, tekrar ediyorum, Bandırma halkının misafirleridir. Onları en uygun şartlarda, en güzel şartlarda yaşatmak gerek Bandırma Belediyesi'nin, gerek Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin, en önemlisi de devletin en önemli görevidir. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.